İç hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Murat Akarsu, doktor kontrolü olmadan alınan vitamin, takviye ve bitki çaylarının karaciğer ve böbrek üzerinde toksik etki yapabileceğini ve ölümcül olabileceğini belirtti. Aşırı dozda kullanılan ürünlerin kan sulandırıcı etkisi, çarpıntı veya sıvı dengesinin bozulması gibi ciddi yan etkilere ulaşabileceğini vurguladı. Bitki çayları ve bilinçsiz takviyelerin özellikle yaşlılar ve hamileler için tehlikeli olabileceğini, sıvı kaybı ve elektrolit dengesizliği yaratabileceğini söyledi.
Karaciğer hasarı çok ciddi, karaciğer hasarı, karaciğer yetersizliğine bizi götürecek tablolar olabiliyor, ölümcül olabiliyor. Özellikle bitki çaylarını çok kontrolsüz kullananlarda, yaşlı hastalarsa ki zaten vücuttaki sıvı dengesi bozuk, vücuttaki total sıvısı azalmış hastaya bir yeşil çay verdiğinizde ya da kontrolsüz düzeyde bitki çayı verdiğinizde hastanın sıvı elektrolit dengesini bozabilir ve bu da böbrek yetersizliğine ve hastanın ölümüne yol açabilecek tablolar doğurabilir. Bazen bu karışımların içinde tanımlanmayan bir bitkisel ürün karaciğere toksik etki yapabilir. Gebelerde bitkisel çayı önerilmiyor, vermemek lazım. Çok dikkatli olmak lazım. Gebelere hiçbir şekilde aktardan bir ürün alıp bunu içmesini tavsiye etmiyoruz.